Yılbaşı takvimleri gelmiş bile, daha <laughs> Ekim bitmedi.
Çok <laughs> soluk tenli gözüküyorum. Ama bugün pembe giymek zorundayım ve fark ettim ki benim kışlık pembe sadece bir tane şeyim varmış, kıyafetim. Çok heyecanlıyım aslında ben. Doğum günü sürprizi ya da herhangi bir sürpriz beni böyle kıpır kıpır yapıyor. Hani sürpriz yapılan kişinin hiçbir şeyden haberi yok ya. O beni çok mutlu ediyor böyle. Acaba nasıl tepki verecek, nasıl olacak diye. İlkem'e belki daha önceki videolardan denk gelmişsinizdir. İlkem'in aslında en yakın arkadaşı, en kankası Gülsüm. Onun da bir YouTube kanalı var ama biz bugüne kadar hiç tanışmamıştık, denk gelmemiştik. Kısmet bugüneymiş. Gülsüm bana yazdı işte geçen aydı galiba. İlkem'e 30 yaş doğum günü partisi düzenliyorum. Gelmek ister misin diye dedim, ben de seve seve, hem de bu vesileyle tanışmış oluruz. Oluyor bayağı gerçi ama bir keresinde içinde İlkem olan bir video paylaşmıştım. Sonra bir tane yorum gelmişti. Ben İlkem'i aslında Gülsüm'ün videolarından biliyorum gibi. Bir kez daha fark etmiş oldum. Hani bazı izleyiciler gerçekten çok dikkatli. Helal olsun yani, böyle bir 5-10 saniyede gördüğünüz kişiyi şıp diye tanıyorsunuz. Bakalım, çok heyecanlıyım ya. Böyle bir tane arkadaşı çok güzel bir pasta yapmış. Gülsüm neler hazırladı bilmiyorum. Onu şey diye kandırmış işte, ev bakmaya gidiyoruz mu öyle bir şey diye. Yani bugün doğum günü aslında. O yüzden hani İlkem kandırıldığını anlayabilir de. Belki aklına geliyordur ama yine de. Bir de ben hiç kutlamadım bugün doğum gününü. Ve benim bence orada olacağımı düşünmüyor. O yüzden ayrı da bir heyecanlıyım. Bakalım tepkisi ne olacak. Şimdi böyle birazcık şu bembeyaz suratımı bir hazırlayayım. Yıllar yılı bir pembe farım vardı. Onu sürebilirim. Pembe konseptine gitsin diye. Bugün lens takacağım. Burnum tıkalı bu arada hala daha. Ama artık yarın işe gideceğim. Sadece maskeyle çalışacağım ne olur ne olmaz diye. Dün de işte bir yürüyüş olsun diye hani dışarı çıktım, ayaklarım açılsın. Hasta olunca sürekli evde de kalınmıyor. Sonra bir DM'ye gittim. Gülsüm'le işte ilk kez tanışıyoruz ya. Onun da yeni bebişi oldu. Dedim ona da küçük bir hediye ayarlayayım. İlkem'e de diğer kızlarla, gerçi onları henüz tanımıyorum. 1-2 saate tanışmış olacağız. Onlarla toplanıp hediye çeki aldık. Hediye çeki konusunda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim hoşuma gidiyor ya. Evet tabii direkt böyle kişiselleştirilmiş bir hediye değil. Ama gerçekten karşıdakinin ne istediğini bilmiyorsanız, hele ki çok daha güzel bir opsiyon yoksa aklınızda. Ben seviyorum hediye çeki olayını. Bilmem. Burada nedense farı bulamadım. Acaba nereye koydum? Yazın buraları düzenlemiştim. Daha azaltmıştım. Sürekli elimin gitmediği ürünleri kaldırmıştım. Bir yatak odasında böyle küçük bir makyaj çantam var. Ona bakayım geleyim. Bir an dedim attım mı acaba? Çünkü yazın bana gelen minimalleşme perileri sonrası böyle elimden çok şey çıkarttım ya da kenara ayırdım, İstanbul'a götürdüm. Ama bunu iyi ki de atmamışım. Wet n Wild'ın kaç bin yıllık farı. Far fırçam. Far bazı falan bir şeyim de yok ki. <laughs> 40 yılın başı far sürdüğüm için.
Alsam açsam muhtemelen kullanım tarihi ya 6 ay olacak ya bir sene olacak. Sonra atmak zorunda kalacaksın. Çok az kullandığım için gerek yok. Bu Flormar'ın, bunları göstermedim değil mi? Göstermedim. Bu rengini, moru. Çünkü benim gözüm yeşil olduğu için ChatGPT'ye mi sordum? Kime sordum şu an hatırlamıyorum. TikTok'ta mı gördüm? Karşıt rengi mor ve bakır oluyormuş diye. Bakır tonunu aldım. Bir de yeşili merak ettiğim için aldım ama onu henüz açmadım. Yapılarını birazcık daha böyle yumuşak diye düşünmüştüm. Böyle daha hareket ettirilebiliyor diye düşünmüştüm. Ama öyle değil, daha kalıp gibi. Belki de hani o yüzden daha kalıcı. Ben pek becerikli değilim bu eyeliner ya da kalem konularında ama şimdi yine bir şeyler yapacağım. <laughs> Bunu da bana en son gittiğimde komşum hediye etmişti. Ayşe. Neden komşum diyorum? Ben bu gittiğimde değil, bir önceki gittiğimde bir çekiliş yapmıştım. Hani böyle genelde kitap çekilişi, buradan aldığım bir şey götürüyorum ya. Sonra bir baktım kargoya vereceğim. Kargoya vermeme hiç gerek yok çünkü Ayşe zaten dibimde oturuyor. Hem komşum hem takipçim. <laughs> Sağ olsun onun hediyesi toka. Bu allık konusunda da ayarı kaçırmak o kadar kolay ki böyle yapay ışık altında. Burada böyle az sürdüm sanıp dışarı çıktığımda çok sürmüş olmak istemiyorum o yüzden. Az her zaman daha iyi sanırım. Bu da Benefit'in kaş jeli. Bence benim bugüne kadar denediklerim içinde en iyisi. Niye bilmiyorum. Bazen, sadece bazen beyaz iz bırakıyor. Geçen sefer bunu şeye bağlamıştım. Hani çok uzun süredir kullanıyorum artık niye adı doldu diye düşünmüştüm. Ama geçen sefer değil bir önceki sefer sürdüğümde yine böyle bir beyaz kurulaşma gördüm. Acaba fazla ürün kaldığında mı kaşımda topaklanma yapıyor, o beyazlaşmayı yapıyor. Belki böyle çok azıcık sürüp fazla olanı almak gerekiyordur. Acil rimel sürmem lazım. Çünkü çok eksik duruyor böyle. Niye bilmiyorum, ben elimi buraya koyarak sürmek zorundayım rimeli ya da sürüyorum. Böyle gözümü açıp sürmeyi hiç sevmiyorum böyle böyle yaparak. <laughs> Yapamıyorum da herhalde. O yüzden böyle kendi kendime bir taktik geliştirmişim. Bu da artık at beni diye yalvarıyor ama en azından bitirmeye çok yakınım. Bu büyük bir başarı. Bu şey Too Faced'in Lip Injection yazan, dudakları şişirdiğini iddia eden dudak ürünü. Benim bu his hoşuma gitmiyormuş, onu fark ettim. <laughs> Bunu kullandıktan sonra böyle yanma hissi. Olmasa da olur.
Pembe küpem yok sanırım, o yüzden halka her zaman kurtarıcı. Dudaklarım yanıyor şu an. Bunu mu taksam? Pembe değil ama çorabım siyah, o yüzden olur. Evet, dudaklarım pembeleşti ama şu an biber yemiş gibi oldum. Bu gloss'u unutmuşum. <laughs> Gerçekten çok yakıyor. Of. Yanıma da şunu alabilirim. Dünyanın en parıltılı gloss'u. 17 numaralı Kiko. Böyle bir şey oldu. Yolumuzun o yüzden daha fazla konuşmayayım. Orada görüşürüz. Yani her detay o kadar güzel ki. Şey gibi bu, böyle 5 yıldızlı otelde tatil. <laughs> Her şey o kadar güzel ki, her şey o kadar böyle ayrıntısına kadar düşünülmüş ki. Gülsüm mükemmel hazırlamış gerçekten. Çok yıkık duruyorum nedense. Çünkü bugün pazar günüydü. Temizliğe ayrılan bir pazar günüydü. İki posta çamaşır, yerleri süpürdük, sildik falan derken bir tarhana çorbası yaptım kendime. Belki sesime iyi gelir diye. Şüpheli, şüpheli. Böyle tatlış kısa bir video olsun dedim. Bir sonraki videoya başlayacağım çünkü birazdan. Doğum günü partisi çok güzeldi, tatlış. Allah gerçekten herkese böyle arkadaşlıklar nasip etsin. Hani nazar değmesin yani. Gülsüm her ayrıntıyı düşünmüştü. Çok güzeldi. Bu videonun emojisi, videonun içinde de soruyorum ya en sevdiğiniz mevsim. Ona uyan bir emoji olabilir. Viyana'da nedense böyle oldu. Normalde sonbaharı çok seviyorum. Belki sonbaharda doğduğum için. Ne zaman ki ama ilkbahar yaprakları açıyor, hani kış bitiyor, çiçekler tomurcuklanıyor. İlkbaharı daha çok seviyorum falan dedim bir iki kez. O yüzden şimdi böyle yine aradayım. <laughs> Sonbahar mı ilkbahar mı, ama sonbaharın yeri bende ayrı. Böyle kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.